Evet arkadaşlar, tabii ki bir de yakından bakmak var değil mi? Ve pancar turşusu. Bunları bütün turşularıma kullanacağım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün oldukça basit bir kek yapıyorum. Malzemelerim de çok az. Çok fazla ayrıntıya, malzemeye gerek yok. Bunun için dört yumurta ve bir su bardağı kendi yapmış olduğum pekmezden, tamamıyla doğal, sıfır şekerle üzüm pekmezi ilave ediyorum. Bir vanilya. Bunları güzel bir çırpıyorum arkadaşlar. Evet, çırpmış olduğum yumurtanın üzerine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ilave ettikten sonra üç yüz gram nişasta ve bir kabartma tozu. Şimdi tekrar çırpıyorum. Fırın yüz seksen derecede ısınırken kek kalıbına biraz sıvı yağ aldım. Her tarafını güzel, eşit bir şekilde yağlıyorum. Fazla olan yağı alacağım arkadaşlar. Evet, içinde kalan bir iki damla yağı süzdükten sonra kek kalıbına alıyorum. Evet, şöyle biraz çırpalım, vuralım ve fırına atalım arkadaşlar. Evet, yirmi beş dakikada pişen keki çıkardım. Bir tarafı kabarmış, bir tarafı kabarmamış. Soğusun, ondan sonra bir ters çevirelim. Evet arkadaşlar, keki çevirdim. Şöyle bir tadına bakmak istiyorum. Gerçekten çok güzel. Bunu dilimleyip bir bakalım.
Hiç, hiç kek sevmeyenler benim gibi bu keke bayılacak. Ben kek sevmem normalde. Evet arkadaşlar. Normalde daha önce de yapmıştım bunu. Yani farklı tarif. üç yumurta, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, iki yüz gram nişasta, bir vanilya, bir kabartma tozu. Fakat e, burada konu şu arkadaşlar. Herhangi bir e, reçeteyi uyguladığınız zaman onu farklılaştırabilirsiniz. Hayal gücünüzü kullanarak mesela beyaz un yerine mısır unu kullanabilirsiniz. Ya gibi gibi e, çok farklı böyle hayal gücünüzü kullanarak mesela ben buna şeker değil de e, pekmez koydum. Yarım su bardağı şeker koymam gerekirken bir bardak pekmez koyduğum için iki yüz gram değil de üç yüz gram nişasta koydum. Yumurtayı üç değil dört yaptım. Yani bu şekilde hayal gücünüzü kullanarak reçeteleri farklılaştırabilirsiniz. Çok farklı lezzetler ortaya koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Kekimiz böyle. Şöyle bir dilim alalım. Şöyle içine bakalım. Evet arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bunlar, bunlar ne geziyor burada? Bunlar nedir? Ben bunları ayıkladım ve pancar turşumun içine atacağım. Şu anda göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu benim e, gündelik kullandığım turşum. Yani bu kase. E, şimdi ben narı böyle içerisine atacağım. Hepsi birlikte muhteşem bir lezzet olacak arkadaşlar. Narı salatalarda, her şeyde kullanabilirsiniz. Humusun dahi üzerine atabilirsiniz. Ne salata yapıyorsanız yapın. Hepsine yakışır. Ben de çok seviyorum. Ve bu şekilde bunu tüketeceğim. Evet arkadaşlar.
Yine farklı bir kekle sizlerle birlikteydim. Farklı e, yapımlar için ben de kalın arkadaşlar. E, hayal gücümüzü birlikte kullanalım, birlikte genişletelim. Ortaya e, bir reçeteden farklı farklı şeyler çıkartalım arkadaşlar.